Arkadaşlar bebeğimiz hasta oldu. Şimdi doktor hanımın yanına geldik. Doktor hanım, bebeğimizin neyi var? Çok ağlıyor.
İlk bir kalbini dinliyor.
Kalbini mi dinleyeceksiniz? Ama çok öksürüyor. Bir bakalım bebeğimize. Nasıl durumu?
Biraz kalbi atıyor.
Biraz kalbi mi atıyor? Biraz kalbi atmaz, hep kalbi atar. Doktor hanım, başka hastalarınız geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor mu? İğne mi vuracaksınız?
İlk bir gözlüğü çıkaralım.
Elinden tutayım mı?
Tut tut. Bayıltmayı yaptım çünkü gerçek iğne yaptım.
Bir dakika. Bir dakika doktor hanım, elinden tutayım. Şöyle bebeğimizin yanına gelelim. Elinden tutalım. İğne vuruyor. Ay ağlama.
Bayıldı.
Bayıldı mı? İğne vurunca bayılıyor mu?
Gerçek iğne.
İğne vurunca bayılıyor mu?
Bayıltı da iğne vurduk. Şimdi de gerçek iğneyi.
Uyuyacak mı şimdi bebeğimiz? Siz o zaman başka hastalarınıza bakın. Tamam mı? Olur mu? Bebeğimiz hasta oldu. Başka hasta da geldi.
Ay, yanına git. Doktor hanım çok hastayım.
Doktor hanım. Doktor hanım.
Geldim.
Hastanız geldi. Neyiniz var beyefendi?
Kaç gündür çok baygınım.
Baygınsın. O zaman iğne vurmaz. Önce bir öks...
İlk bir maskemi çıkar.
Önce maskemizi takalım.
Çünkü çenesini çok ve çok öksürüyorum.
Öksürüyormuş. Bence onun sırtını dinleyin.
Sırtını dinleyeceğim şimdi.
Evet.
Sırtını aç. Arkanı dön. Tamam.
Öksür deseydim bir kere.
Ha, yuttum.
Öksürün.
Öksür.
Tamam.
Aşını aç. Ya niye ya? Tamam.
Doktor hanım neyi var?
Da ateşini ölçeceğim.
Ateşini de mi ölçeceksin?
Boynunu kaldır. Tamam. İğne vurduk mu?
Vur vur, bir tane de iğne vur.
Bu bayıltı iğne vurdum.
Nasıl bir iğne vurdun? Bayıldı adam.
Bayıltı değil.
Adam bayıldı ya.
Bu da
Bu da dinlendirici mi? Tamam.